Emlak Fuarı 2015'teyiz. Fuara katılan Babacan Yapı'nın standındayız. Mehmet Babacan'la sektörle ilgili ve projeleriyle ilgili genel bir değerlendirme alacağız. Mehmet Bey merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Öncelikle sağ olun, teşekkür ederim. Projeleriniz de hayırlı olsun inşallah.
Teşekkürler, sağ olun.
Şimdi konut sektörü bir 6 ay seçim öncesi bir durgunluk ve seçimin sonucundan sonra da bir coşkuyla karşılandı. Çünkü konut sektörü Türkiye'nin en önemli kalkınmasında bulunan bir sektör. Bu iki zaman arasındaki farkı bir değerlendirmenizi rica ederim.
Ya aslında tek konut sektörü, inşaat sektörü değil. Yani son 6 aydır etkilenen, yani birçok sektör, tekstil olsun, gıdası olsun, tüm sektörler bir durgunluk içinde, bir bekleyiş içinde, bir istikrarsızlığın yüzünden herkes bir bekleyiş içine geçmiş. Yani tabiri caizse insanlar büyük ev market alışverişlerini bile erteliyorlar ki yani bir hükümet kurulsun, bir istikrar olsun, yeni Allah'a şükürler olsun bu işte yeni 1 Kasım'daki seçimlerde yine istikrar olacak gibi göründü. Yani şu an için seçimler eski parti kazandı. Tabii ki hepimizde bir heyecan, hepimizde bir aslında coşku var. Çünkü istediğimiz bir hükümetin kurulmasıydı. Tek bizim değil, başka ülkeler de yani Türkiye çok yakından takip ediyordu. Körfez ülkesi olsun, Doğu Blok ülkeleri olsun. Birçok Türkiye'ye yatırım yapan, inşaat konut sektörüne veya diğer sektörlere yatırım yapan ülkeler de ülkemizdeki istikrarsızlıktan dolayı herkes bir bekleyişteydi. Şimdi şükürler olsun işte bu 1 Kasım'da yine istikrar oluştu. Bundan sonra çok hızlı bir şekilde, hani güzel bir şekilde bir ivme, yukarıya tekrar bu inişin bir çıkışını hızlı bir şekilde aslında bekliyoruz. Şu anda yurt dışı olsun, yurt içi olsun daha 1-2 gün olmasına göre yani hep böyle güzel tepkiler aldık aslında. Tek bizim değil, tüm sektörlerinde inşallah güzel bir şekilde 2015'in bu son çeyreğinin, 2016'nın çok güzel geçeceğini düşünüyoruz. İnşallah da bunlar için de çalışmalarımızı, diğer beklettiğimiz diğer yatırımları hayata geçireceğiz.
Konut sektörü Türkiye için çok önemli. Sizin konut sektörüne destek bakımından beklentileriniz var mıdır devlet, hükümet tarafından?
Ya mutlaka ki tabii ki şimdi bazı yapılanması gereken beklentilerimiz var. Bunların ilk başlarında KDV gelir. Şu an biliyorsunuz KDV %18 oldu. Bundan yeniden bir yapılanmanın düzenlenmesini çok istiyoruz. Onun dışında biz şu an birçok ülkeye konut satıyoruz. Yani sonuçta hani biliyorsunuz ki atıyorum gıda veya tekstil herhangi bir sektörde ihracat yapınca ekstra ülkelerin ülkemizin yani bu sektörlere desteği var. Ama konut sektörüne herhangi bir en ufak bir yurt dışına satışlarla alakalı bir destek yok. Aslında bizim diğer sektörlere göre konutun yurt dışına satmak hem ülkemiz açısından hem kendi açımızdan çok daha artı bir şey. Çünkü bir konut satıyorsunuz, iş bitmiyor onunla. Kişi geliyor buraya, Türk Hava Yolları'nda uçağa biniyor, geliyor. Dairesini teslim alıyor. Dairesini teslim aldıktan sonra tapusunu alıyor. Emlak vergilerini ödüyor. Ondan sonra gidiyor mobilya alıyor, beyaz eşya alıyor, perde, yani tüm sektöre faydası var.
Ondan sonra ülkede kalıyor, ülkede yiyor, içiyor, işte burada kalıyor. Aslında bizim dediğim gibi mesela atıyorum bir tekstil sektörü düşünün. Ürünü satıyor, para geliyor ülkeye. Biz hem parayı devamında kişiyi getirdikten sonra para hep zaten sürekli geliyor. Bunun için yani tabii ki bir desteğe, devletten bir desteğe ihtiyacımız var. Ama bunu nasıl öngörürler, nasıl uygun görürler? Ama ufak da olsa inşallah 2016'da böyle güzel bir destek bekliyoruz.
Seçim öncesi yapılamayan durgunluktan sebebiyle zamlar vardı. Şimdi bu seçimlerden sonra konuta zamlar tekrar gündeme geldi ve konut sektörü içinden de %30, %40 gibi konuta zam yorumları yapılmaya başlandı. Bunları ne kadar gerçekçi buluyorsunuz? Konut sektörü nasıl bir dengeyi tutması gerekiyor fiyat bakımından?
Aslında ben yani çok zam geleceğini düşünmüyorum. Çünkü niye? Bugün bizim ham maddemiz arsa. Arsa dolarla. Dolar yükselmezse arsa maliyetiniz fazla yükselmez çünkü. Onun dışında inşaatın tüm materyalleri dolar, döviz yükselince haliyle diğer materyallerin de fiyatları artıyor. Yani aslında ondan sonra faiz yükseliyor. Ondan sonra mecbur bunlarla beraber genel global olarak bir zam meydana geliyor. Bir zam oluşuyor. Bence aslında şu an için hani çok büyük böyle bir çıkış zamlar düşünmüyorum. Ama tabii ki mutlaka ki bu zam hiçbir şeye zam gelmese bile, yani hiçbir materyallere, dövize zam gelmese bile taleple oluşan bir şey. Eğer konuta talep çok geliyorsa haliyle bir zam oluşuyor. Şu anda da hani diğer materyallerden dolayı zam geleceğini düşünmüyorum ama şu an hızlı bir şekilde konuta talep geleceğinden dolayı ufak da olsa zamların olacağını düşünüyorum. Bunlarla alakalı tam aslında değerlendirilmesi gereken dönemdeyiz. Konut almak için değerlendirilmesi gereken dönemdeyiz. Herkese de tavsiyem bir an önce yatırımları ertelemeyip hızlı bir şekilde yatırıma dönüştürmelerini tavsiye ediyorum yani.
Son olarak sizin projelerinizle ilgili son durumlarınız nedir? Beklentileriniz nelerdir?
Projelerimizle alakalı son durum, işte yeni projeye başladık. Bu gördüğünüz projemiz 28.500 metrekare alan üzerinde, Beylikdüzü E5 yolu üzerinde, Esenyurt bölgesinde. Bu arsayı kendimiz satın almıştık bir yıl önce. Projemize yeni başladık. Ön talep satışlarını şu an yapıyoruz. İşte Dubai fuarında projemizi tanıttık. Şimdi işte İstanbul fuarında tanıtıyoruz. İnşallah bu ayın sonuna doğru da basın lansmanını yapacağız projemizin. Yani projemize şu an çok olumlu tepkiler alıyoruz. Çünkü bölgenin hem en güzel projesi, bu konuda çok iddialıyım, hem de en uygun fiyatlı projesi. Karma yaşam projesi, lokasyon olarak en güzel yerindeyiz. Yani hani parayı cebinize koysanız böyle güzel bir lokasyonda o bölgede arsa bulmak da imkansız şu an. Onun için dediğim gibi bu projemizde diğer bölgedeki yaptığımız 6. projemiz, sadece bölgede yaptığımız 6. projemiz çok hızlı şekilde yani fiyatların burada da talep doğrultusunda artacağını, hani bu projemizde de şu an için çok güzel hani beklediğimiz olumlu tepkiler alıyoruz. Teşekkür ederim ben.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.